Neden bir başkasını sevdin? Oysa ben senden sonra hiç kimseyi sevemedim. Çünkü kalbim sadece sana atıyordu ve sadece sana açıktı kapıları. Sen şimdi kalbine bir başkasını alıp sevgiler veriyorsun. Oysa ben senin sevgilerini görebilmek için kaç gece sana yalvardım ve kaç gecenin sabahında sana ağladım. Sen hiçbir yaşımı duymadın. Hiçbir akan gözyaşımı silmedin ellerinle. Şimdi ise bir başkasına sarılıp ellerini tutup gözlerine bakıyorsun. Ben seni ihanetler içinde de mi görecektim? Ve ihanetler içinde de mi bilecektim? Neden bir başkasını seviyorsun? Belki de ona güzel hikayeler anlatıp bir çocuk gibi uyutuyorsundur geceleri. Oysa sen uyu diye geceleri ben senin için binlerce dua ederdim. Ve başından bir gün olsun ayrılmazdım ve bırakmazdım. Neden bir başkasını seviyorsun?